Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vişneli çikolatalı bir kek hazırlıyoruz. Yapımı oldukça basit ve evdeki malzemelerle hazırlıyoruz. Hemen yapılışına geçelim. Malzemeleri altta açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Çırpma kabıma 3 adet yumurtamı, 1 su bardağı toz şekerimi alarak tarifime başlıyorum. Şeker ve yumurtayı güzelce rengi açılana kadar çırpalım. Rengi açıldıktan sonra 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bardaklarım gördüğünüz gibi klasik su bardağı 200 mililitredir. Hızlı bir şekilde mikserimi çalıştırmadan hemen karıştırıyorum. Bir kasede unumu, kakaomu, bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozumu hepsini önce bir kasede birleştirdim. Şöyle bir homojen olması için karıştırıyorum. Ardından elekle karışıma ilave ediyorum. Bu şekilde kekimiz daha güzel kabaracaktır. Ve şöyle hemen bir karıştırdıktan sonra mikserimi çalıştırıyorum. İyice homojen olduğundan emin olduktan sonra mikserimi de kapatıp kenara alıyorum. Kenarda kalan malzemeleri de kekimin içerisine ilave ediyorum. Kekimizin kıvamı şu anda gördüğünüz gibi. Sıvı yağ ile yağlamış olduğum büyük borcamıma kek harcımı koyuyorum. Ve yazın hazırlamış olduğum dondurucu vişnelerim vardı. Çekirdekleri çıkartılmış vişnelerimi diziyorum. Bir su bardağına yakın vişne kullandım. Evet, bu şekilde dizdim ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyorum. Kekimiz pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı kakaoya bir su bardağı süt ekledim. Kakaolu bir süt hazırlıyoruz yani. Güzelce çırpalım. Evet, kekimiz de pişti. Yaklaşık benim fırınıma göre 35-40 dakika arasında pişti. Kürdan testiyle siz de pişirebilirsiniz. Sıcakken hemen kürdanla delikler açıyorum.
Ve hazırlamış olduğum kakaolu sütü döküyorum. Evet, kakaolu sütümüzü çekerken biz de çikolata sosunu hazırlayalım. Yarım paket kadar çikolata sosu kullandım. Hazır. İsterseniz evde kendiniz de yapabilirsiniz. Bir su bardağı süt ile pişiriyorum çikolata sosumu. Önce burada bir çırpıyorum. Ardından ocağa alarak kıvam almasını bekleyeceğim. Evet, çikolata sosumuz hazır. Kekimiz de sütünü çekti. Hazırlamış olduğum çikolata sosunu kekimin üstüne komple yayıyorum. Ve dolaba kaldırıyorum soğuması için. 4-5 saat sonunda dolaptan çıkartıp süslüyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerine önce kakao ile süsledim. Ardından Hindistan cevizi ve vişnelerle süsledim. Tamamen sizin damak tadınız ve görselliğinizle alakalı. Ve kekim bu şekilde gün ışığını kaybetmeden hemen çekmek istedim sizlere de. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Çikolata ve vişne uyumunu sevenler için mutlaka tavsiye ediyorum. Dilimlenmiş hali de bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız bu videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.